Sıcakların yükselmesi günlük hayatta bazı sıkıntılara ve zaman zaman aksamalara da neden oluyor. Isının en yüksek olduğu saatlerde tüm ilçe genelinde klimalara yüklenilmesi elektrik şebekesinde arızalara ve kısmi kesintilere yol açıyor. Aydem yetkilileri ise geçtiğimiz yıllarda aşırı yüklenmeler nedeniyle yaşanan elektrik kesintilerinin artık daha az meydana geldiğini, bu konuda gerekli önlemleri aldıklarını söylediler. Konuyla ilgili görüşlerini aldığımız Bodrum Elektrik Dağıtım Şirketi Aydem Müdürü Sefa Pişkin Leblebici yaptığı konuşmasında elektrik hatlarının yer altına alınmasından dolayı elektrik kesintilerinin daha az yaşandığını ve daha kaliteli elektrik verdiklerini ifade ederek şunları söyledi.
Bodrum Aydem İşletme olarak 2011 yazına hazırlıklarımızı kıştan beri yapmaktaydık. Bu hazırlıklar da son seviyesine gelmiş durumda. Malumunuz gördüğünüz gibi yeraltı çalışmalarına hatlarımızı güçlendirdik. Yazın klimalardan dolayı gelecek yükleri kaldıracak şekilde elektrik şebekemize iyileştirmeler yaptık. Yani şunu söyleyebilirim, yüklenmeden dolayı kesintilerimizi olabildiğince geçen yılın verilerine göre önledik. Bu yıl çok aşırı bir şey olmaz ise, yüklenmeler bölgesel olabilir o da. Bölgesel olmaz ise yani işte yeni yerleşime açılan bir bölgedir. Onların dışında normal yerleşim bölgelerimizde bundan dolayı bir kesinti yaşanmayacak. Bizim planımız, programımız bunun üzerine yapıldı ve başlarından da bunları uyguladık.
Bodrum'la Bitez Kavşağı arasında yaklaşık 7 kilometrelik elektrik hattını yer altına indirdiklerini ifade eden Pişkin Leblebici konuyla ilgili şunları söyledi.
Şimdi yer altına indirdiğimiz Bodrum'un girişinden başladığımız zaman Cevat Şakir Caddesi, Neyzen Tevfik Caddesi, Cafer Paşa Caddesi, Kıbrıs Şehitleri Caddesi olmak üzere bu güzergahın Konacık'ta Atatürk Caddesi Bitez Kavşağı'na kadar buradaki yaklaşık bir 6-7 kilometrelik bir güzergahta yeraltı çalışmalarımızı yaptık. Bu yeraltı çalışmaları hatların güçlendirmesi maksadının yapıldı. Onun dışında ilave trafo tesislerimiz oldu. 10 tane yakın. Hatları kısmi güçlendirme yaptığımız yerler oldu ve yaz boyunca da bakımdan da enerji kesmeden bakım çalışmalarımızla da yine devam edeceğiz.
Kış aylarına göre yaz aylarında elektrik kullanımının iki kat arttığını sözlerine ekleyen Pişkin Leblebici konuşmasını şöyle tamamladı.
Şimdi Bodrum'un enerji profili şöyle oluyor. Yazın 2 birim harcandığı zaman ilkbahar ve sonbaharda 1 birime inmiş oluyor. Yani 2 kat bir enerji şey oluyor. Kışın da bu 1,5 birim gibi bir değere oluyor. Kışın ısınmadan dolayı bir enerji tüketimi var. Yazın da hem bölgeye talep olduğundan, turizm talebi olduğundan hem de klima yüklerinden dolayı bir tüketim vardır. Yani şöyle söyleyeyim, havalandırma dediğimiz bir olay vardır. Trafonun içindeki havalandırma engel olmadıkça Biz şey yapmıyoruz, o kadar önemsemiyoruz ama havalandırmayı etkilediği zaman önünde bir şey varsa ilgili belediyesinden bunların kaldırılmasını talep ediyoruz. İçerisinde o önüne masa sandalye koyulan yerler var ise ki geçmişte var idi, bunların kaldırılmasını talep ediyoruz. Önemli olan orada bir havalandırmanın olması. Bazı yerlerde de havalandırma da kifayet etmediği zaman da klima da takıyoruz trafo binaların içerisine. İçerinin daha serin olabilmesi için.
Bodrum'da da hizmet vermenin çok önemli bir duygu olduğunu ifade eden Pişkin Leblebici, vatandaşlara en iyi ve kaliteli hizmeti vermek için çalışıyoruz. Kesintisiz elektrik vermek amacındayız dedi.